En büyük ortak bölen. En az iki doğal sayının ortak bölenlerinden en büyüğüne bu sayının en büyük ortak böleni denir. Yani Ebob diyoruz. 8 ve 12'nin EBOB'una baktığımız zaman biz hep algoritma yöntemini tercih ediyoruz. 8 ve 12 ikisi de neye bölünür? 2'ye bölünür. 6, 4. 4 ve 6 ikisi de neye bölünür? 2'ye bölünür. 3, 2. 2 kere 2, 4 deriz. En büyük ortak böleni. Peki üslü ifade şeklinde verilmiş olan sayıların EBOB'unu nasıl bulacağız? Tabanları aynı olanlara bakıyoruz. Örneğin 2, tabanı 2 olanlardan 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 2. Üssü küçük olanı alırız. 2 üzeri 2. 5 üzeri 2 ve 5 üzeri 4'ten de 5 üzeri 2'yi alırız. Çarpı 5 üzeri 2. 7 ve 11 bizi ilgilendirmiyor. Çünkü tabanları ortak taban değil. Evet, en az iki doğal sayının ortak katlarından en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı denir. Yani ekok denir. Evet, ekok da koronalı olduğu için kolonyalandı. Evet, 8 ve 12'nin ekokunu algoritma metoduyla alıyoruz. Gene 2'ye böldük 6, 8'i 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 2, 6'yı 2'ye böldük 3, 2'yi 2'ye böldük 1, 3 2'ye bölünmediği için aynen yazdık. 3'ü de 3'e böldük 1. Dolayısıyla 2 üzeri 3 çarpı 3'ten de 8 kere 3 24 deriz. Evet, şimdi buraya geldik. Üslü ifade şeklinde ki sayıların ekoku alınırken gene ortak tabanlara bakıyoruz. Bu sefer üssü büyük olanı aldık. 2 üzeri 2, 2 üzeri 3'ten 2 üzeri 3'ü aldık. Çarpı 5 üzeri 2 ve 5 üzeri 4'ten 5 üzeri 4'ü aldık. Çarpı farklı tabanları da olduğu gibi yazarız. Çarpı 7 çarpı 11 deriz. Evet, iki doğal sayının çarpımı EBOB'u ile ekokunun çarpımına eşittir. Yani ekokuyla EBOB'unun çarpımı bu iki doğal sayının çarpımına eşittir. Biri diğerinin katı olan sayılarda küçük sayı EBOB'u, büyük sayı ekoku verir. 10 ve 20'nin EBOB'u direkt 10 deriz. Çünkü 10'un iki katı 20. 10 ve 20'nin ekoku da nedir? Büyük sayı eşittir 20'ye.
Evet. Aralarında asal sayılara geldik. Birden başka ortak pozitif böleni yoksa bu sayılara aralarında asal sayılar denir. 4 ve 9 ortak böleni olmadığı için, birden başka ortak böleni olmadığı için aralarında asal sayılardır. Bütün sayma sayıları 1 ile aralarında asaldır. 1 ile 32. Ardışık sayılar daima aralarında asaldır. Örneğin 16 ve 17. Bir asal sayı ile bir diğer asal sayı muhakkak nedir? Aralarında asal sayılardır.